Olay iki yüz Evler Mahallesi'nde meydana geldi. K P S S'ye girecek yakının Karabük Üniversitesi'ne götürmek isteyen sürücü aracının alt kısmında kedi seslerinin geldiğini duydu. Kendi imkanlarıyla kedileri çıkaramayan sürücü itfaiye ekiplerinden yardım istedi.
Alo. Abi, abi bir tane kedi çıkaramadı. İtfaiye geldi. Kedi çıkaramadı. Suya düşürdüler aracın altından. Sonra
Uzun uğraşlar sonucunda aracın içerisine çıkarılan kediler doğal ortamlarına salındı.
Görünmez mi? Dur. Aldık mı?
Çıktı mı?
Tamam. Abi hemen bir şey yapalım. Emir şunu şey koysana.
Kedi.
Kedi baksana. Hadi oğlum.
Kedi kedi kedi.
Yavruymuş. Aferin.
Elim girmiyor da dallaşıyor.
Adamsın.
Yerini yok gelin.
Abi. Nerede bakın abi?
Bizde ne nasıl girmiş bu ya? Ha, siz çalıştığını fark etmediniz, böyle geldi.
Buraya yatılmıyor da altına. Bunu bir tekerini bir yere yükseltsek. Sanki.
Arabada kirli kopa.
Bunun altına girilmiyor. Altına girilse.
Yatmamız.